Geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda piyasa genel değerlendirmesini yapacağız. Bitcoin ve altcoin'ler için önemli noktaları beraber analiz edeceğiz. Eğer piyasada para kazanmak istiyorsanız sadece aldığınız coin'in analiziyle değil, piyasanın genel durumuyla ilgilenmeniz gerekli. Çünkü piyasa olumsuzsa elinizdeki coin'in analizi çalışmaz. Yani çalışması gittikçe zorlaşır. Yani piyasadan para çıkışı varsa siz coin'lerin yükselmesini beklemeyeceksiniz. Ya da altcoin'lerde eğer Bitcoin dominansı artıyorsa altcoin'lerde silkeleme gelme ihtimalinin olduğunu bileceksiniz. O yüzden bu videoları lütfen izleyin. Daha sonra orta vade, kısa vade düşünceniz artık oturacak, kafanızdaki planınız oturacak. Yani bunları genel değerlendirmeleri izleyerek yol almanız çok daha sağlıklı olacak. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Katılı ayrıcalıklı videolar ve analizler de var. Şimdi şöyle bir durum var. Twitter'da bu aralar paylaşıyoruz gerçekleşen analizlerimizi. Hocam nerede paylaşıyorsunuz soruları var. Hani nereden takip edebiliriz? Arkadaşlar Twitter, Telegram üzerinden takip edebileceğiniz gibi bakın burada paylaşıyorum. Lütfen bu videoları sardırmadan not alın. Örnek veriyorum Doge, Doge için dedik ki bir kırılım gelebilir. Ee, dediğimiz gibi kırılım geldi, harika noktalara geldi. Yani Ripple burada aynı şekilde piyasa son durum dönüş sinyallerimi. Bakın eğer orta vadeci olmak istiyorsanız e, nereden alabilirim, ne yapabilirim dediğin e, diye düşündüğünüz zaman e, buradaki videoları izleyin. Yani piyasa dönüş sinyali mi veriyor diyorum. Artık demek ki orada bir sepet oluşturuluyor burada. Bu sepette de E, şuna dikkat edeceksiniz. Şartlara dikkat edeceksiniz. Kırılımlar gelecek. Trend, ana trend çizgisi üzerinde mesela tutunursa bu yoluna devam eder diyorum. Dediğimiz gibi yoluna devam ediyor. Bunları kompakt bir şekilde ele almanız gerekli. E, bu yüzden şimdi e, Bitcoin dominansa bakacağız. Bitcoin'in son durumuna, Total bire bakacağız. Total ikiye bakacağız. Others dominansa bakacağız. Dolar endeksine kadar bakacağız. Piyasayı şöyle genel bir değerlendireceğiz. Hangi noktalar önemli? Hangi noktalardan aşağı kırılım olursa kaçmak gerekli? Hangi noktalardan dönüm noktası olursa artık orada daha emin adımlarla beklemek gerekli. Bunları tek tek değerlendireceğiz. Şimdi Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bitcoin sarı kanalını E, bilmeyen yeni takipçiler için de anlatayım. Sarı kanalımız bakın çok güzel çalışıyor. E, geliyor sarı kanal üst çizgiden direnç olmuş artık. Bu üst çizgisi direnç, alt çizgisi sarı kanalın destek olmuş vaziyette. Üst çizgiye vurduktan sonra desteğe kadar, yani alt kanala kadar düşüyordu. Daha sonra tekrar yükseldi, tekrar alt kanala kadar düştü. Tekrar vurdu, şuradaki dirençten tepki yedi. Tekrar alt kanala kadar geldi, tekrar tepki aldı, çıktı. Aynı şekilde burada düştü, tekrar tepki aldı. Şimdi Bitcoin şu an düşüş pozisyonunda devam ederken e, alt kanal bizim için önemli. Hani şurada bir silkeleme olduğunda da söylemiştim.
E, dün itibariyle Bitcoin'in şu seviyeler altmış bin, elli sekiz bin hatta yani şu seviyelere kadar elli dokuz bin, elli sekiz bin seviyeleri altına inmediği sürece sorun görmüyorum dedim. Zaten geldi hemen şurada önceden direnç olan elli dokuz bin dokuz yüz seviyesine kadar milimetrik iğne attı. Çok güzel bir şekilde analizimiz çalıştı. Buradan döndü arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar yukarıya çıktı ama artık kendine bir formasyon oluşturuyor. Oluşturduğu formasyon bayrak formasyonudur. Şöyle şuradan çekeyim. Şunu da rengini mor yapalım, daha net gözüksün. Ee, burada bayrak formasyonlarında genel itibariyle bakın söylüyorum. Eğer şu sarı kanala kadar iner, buradan destek alırsa genel itibariyle şöyle bir hareket beklenir. Bak geldi, burayı kırıp tekrar yoluna devam etmek isteyecektir. Tabii öyle dimdik ilerlemeyecek. Ee, onu da göstereyim. Hani gelir eğer buradan destek alırsa, bak şartı söylüyorum, destek alırsa daha emin adımlarla bekleyebiliriz. Deriz ki destek aldı. Şurada gelir bir test yapar, yoluna devam eder. Bitcoin, Bitcoin'in yoluna devam etmesi demek altcoin'lerin de yoluna devam etmesi demektir. Para girişinin devam etmesi demektir. Ancak şu e, siyah tren çizgisini de şöyle çekmek istiyorum. Biraz daha yakınlaştırayım, artık o e, sarı kanal çizgisiyle çok paralel çalışıyor. Şöyle göstereyim. E, bu sarı kanalın alt çizgisi siyah olarak gösteriyorum. Şu seviyeler elli dokuz bin yedi yüz yetmiş yaklaşık e, tam olarak elli dokuz bin sekiz yüz, elli dokuz bin yedi yüz yetmiş. Tabii ki e, zaman ilerledikçe eğimden dolayı artıyor. Mesela önümüzdeki günlere altmış bin, altmış iki bin falan öyle ilerleyecek. Bu seviyeler üzerinde kaldığı sürece, yani düşerse düşsün, nereye kadar düşsün ama şuraya kadar. Şuradan tekrar destek alıp tekrar yükseliş yapabilir. O yüzden bu seviyeler önemli. Bu trend, ana trend çizgisi önemli. Peki siz nasıl takip edeceksiniz? Alta canlı analiz linkini bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, telefondan takip etmek isteyenler için de telefonu e, uygulamasından, TradingView uygulamasını indirdiniz. Takip etmek istiyorsunuz. E, eğer açılmıyorsa ekranı yan çevirin. Öyle oynat tuşuna basın. E, zaten webten direkt oynat tuşu da çıkıyor. Alta linklerini bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Siz de bu trendleri e, tabii ki de analiz paylaşımıdır ama şimdiye kadar güzel çalıştı. Şimdiye kadar çok güzel çalıştı. Güzel ilerliyor. Ha, bundan sonra e, gelip kırıp tekrar şöyle bir ihlal ederse hemen altındaki desteğe bakmamız gerekli, ancak hemen altındaki destek elli sekiz binde çok altta bir destek. Bu da e, silkeleme, hani zarar verebilir. O yüzden bu şu an itibariyle altmış bin elli dokuz bin sekiz yüz desteği önemli bir destek. E, bir de burada ne var dedik? Flama, e, bayrak formasyonu var dedik. Bayrak formasyonu genel itibariyle yukarıya kırılır. Bakın bu analizde yüzde yetmiş, yüzde seksen yukarıya kırılır der. yüzde yüz demez, analizde demez yüzde yüz diye iki saatlikte göstereyim. Bakın kendine burada bir kanal oluşturuyor. yüzde yüz analizde diyemez. Analiz der ki genel itibariyle e, yatırımcı psikolojisine göre Gelip buradan destek alıp daha sonra şurada tekrar bak direnç olmuş. bir, iki, üç defa direnç olmuş. bir, iki, üç defa da destek. Hadi şurayı sayma. bir, iki destek geldi. üçte de destek oldu. Teyitli bir bayrak formasyonu olur. yüzde yetmiş, yüzde seksen ihtimalle yukarıya kırılım beklenir. Ha, oldu da geldi buraya. Artık burası kritik. Burada dikkatli hareket etmekte fayda var. Bunun altına düşerse hem bayrağı aşağı kırmış olacak hem ana trend sarı kanalı aşağı kırmış olacak. O zaman da daha temkinli hareket etmekte fayda var. Kesinlikle stopsuz işlem yapmamanızı öneriyorum. E şu an için zaten al sat demiyorum. Kesinlikle satın bu gidecek falan değil. Yani sabreden her zaman kazanır. Önce sabretmesini öğreneceğiz. Daha sonra ana trendleri takip edeceğiz. Eğer buradan bir düşüş olursa alttan toplamak için de cepte biraz nakit bırakmak gerekli. Hemen e, Bitcoin'e baktıktan sonra şöyle dominansa da bakalım. Bitcoin için söyleyeceklerimiz bu kadar. Şu an için hani kısa e, vade için diyelim, önümüzdeki günler için bunu söylüyorum. E, orta vadede eğer buradan destek alırsa ki e, alma ihtimali yüksek, defalarca aldı. Alırsa yani trendini korursa diyelim. Buradan destek aldığında trendini korur. Trendini korursa altmış beş, e, altmış beş bin, altmış dokuz bin hedefleri var. yetmiş altı bin, daha sonra kanal üst çizgisi seksen bin, doksan binlere kadar eğimden dolayı artıyor. O hedeflere orta vadede gitmek ister. Önemli olan bu ana trendin kırılmaması. Güzel çalışan bir trendti. Umarım kırılmaz, böyle devam eder. Şu küçük dalgalanmalarda altcoin'lere e, aslında yarıyor. Dominansın ya biraz yatay seyir alırsa dominans e, düşmeye devam eder. Bu da altcoin'lerin yükselmesine sebep olur. E, o yüzden dominansa da bakmakta fayda var. Dominansa da bakalım. Şimdi dominans için yeni katılan arkadaşlara da göstereyim. Yolumuz hala uzun. Yine düştükçe düşüyor. Dominans düştükçe düşüyor. Tabii ki bu dominansın böyle sürekli düşmesi bir yerden sonra sıkıntı yaratacak. Keşke biraz daha yavaş düşseydi diye düşünüyorum. Neden? E, dominans yaklaşık otuz dokuz otuz sekiz seviyelerine geldi mi artık e, boğa döneminin bitmeye yakın olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bitiyor diyebiliriz. Ee, ne yapacağız? O zaman da short pozisyonlarla düşüşlerde kazanmaya çalışacağız. Hala vakti var. Onu da size ben anlatacağım. Short pozisyonları sabırlı olun arkadaşlar. Çünkü short pozisyonlarda işin içine kaldıraç da girdiği için büyük paralar kaybedebilirsiniz. Önce öğrenmek gerekli. Şimdi Bitcoin'in iki bin on yedi sezonunda şurada yaklaşık olarak yetmişten otuz altılara düşüşü, işte buradan buraya kadar düşüşü yüz x'ler falan getirdi. elli x, otuz x, yüz x. Şimdi biz de şuradan şuraya kadar düşerken on x'ler gördük değil mi? Buradan buraya kadar düşerken yine on x'ler görüldü bazı coinlerde. E, yolu var mı? Evet, yolu var. E, otuz sekiz seviyesine kadar orta vadede gitme ihtimali var. Şu an için tam olarak dominans şu seviyede bak. Şurada önceden çok defa destek almış. Tamam mı? Yani şurada destek almış, şurada destek almış, şurada ihlalli destek almış. dört saatlikle gösterelim. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Şöyle yüklensin arkadaşlar. Şu an güncelde tam olarak o seviyede Yakınlaştıralım. Yine buradan destek almış gözüküyor. Dominansın destek alması, yani yükselmesi demek altcoin'lerde düşüş beklenmesi demek. Ee, bu seviyeyi kırarsa yoluna devam edecek. Orta vadede kıracağını zaten düşünüyoruz. Zaten şurada haberini verdik. Ana trendi kırdı, düşecek dedik. Burada çok güzel sepetler oluşturduk. Çok güzel artışlar gördük. Şimdi şuradaki destekte tıkanıyor. Bu destek üzerinde kalması birazcık silkelemeye neden olabilir. Ancak desteği tekrar kıracağını ben düşünüyorum. E, düzeltmelere karşı kar almasını ve stop taşımasını bileceğiz. E, büyük bir düzeltme mi var? Büyük bir düzeltme olması için dediğim gibi buradan destek alıp dominansın elli dörtlere falan tekrar çıkması gerekli ki altcoin'lerde bir düzeltme gelsin. Onun için de Total ikide takip etmekte fayda var. Şimdi dominans orta vadede düşüşüne devam edecek. Sabredenler için orta vadede, uzun vadede e, altcoin'lerin kazandıracağını düşünüyorum. Hemen Total bire geçmek istiyorum. Bakın Total birde şöyle bir durum var. Eee Genel itibariyle günlükte şuradaki kocaman çanağı kırdığında zaten biz söyledik, retestini yaptı. Şurada derin bir düzeltme yaptı. Ayı falan geliyor dediler. Yok dedik, bu, bu çanağın retesti bu hedefe gidecek. Hedefi fazlasıyla geçti. Psikolojik sınır biri de geçti. E şimdi ne yapması gerekli? Total ikiyi bilmeyenler için söyleyeyim. Total iki altcoin'lerin piyasa değeridir. Yani e, altcoin'lere para girdikçe bunun da piyasa değeri artar, yükselir. Şimdi iki tane trend çizgimiz var. Hatta üç tane trend çizgimiz var. Ana trend çizgisi, orta uzun vade trend çizgisi artık şuradaki mavi trend çizgisi oldu. Bu mavi trend çizgisi aşağıya kırılmadıkta, kırılmadığı sürece ayı piyasası beklenmez. Hani çok uzak diyelim, evet çok uzak ama yaklaşmak isteyebilir. İşte yaklaşma ihtimaline karşı derin bir düzeltme olabilir. O yüzden her zaman temkinli olmakta fayda var. Yani şuradan başlayıp şuraya kadar dahi olsa hep temkinli hareket etmekte fayda var. E, tek bir coin'e tüm parayı yatırmamakta fayda var. Genel itibariyle stoplu işlem yapmakta ve destek dirençleri takip etmekte fayda var. Bu analizi de bırakacağım. TradingView profiline Alt, altta açıklamalara bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi iki tane trend çizgimiz var. Şu mavi trend çizgisine çok uzağız. Şu an için bizi ilgilendiren, hatta siyahla beraber üç tane trend çizgimiz var. Bunlar işte kısa vadeler, orta vade, uzun vade için takip edilmesi gereken trend çizgileridir. Ee, şöyle bir durum var. Şurada çok dik ilerlediği için hep ben bir temkinli yaklaşırım. Evet, kar alırım, dik ilerliyor, anlık e, bir düzeltme gelebilir diye hep temkinli ilerlerim. Neden? Çünkü şurada bakın, şurada da çok dik bir şekilde yükseldi, yükseldi, yükseldi. Daha sonra çok derin bir düzeltme yaptı. Daha sonra tekrar yükseldi, tekrar bir düzeltme. Burada bak küçük bir düzeltme yaptı. Şu an çok dik, yine bir düzeltme gelebilir. İşte bu düzeltmelerden korunmak için kar almasını bilip stop taşımayı da bilmek gerekli. Güzel yerlerden coinleri almak gerekli. Şunu unutmayın arkadaşlar. Doge için ben defalarca Twitter'dan da uyardım. Evet tamam, biz kırılımı söyledik, güzel arttı falan ama Eğer bir coin çok yükselmişse bizim milletimiz de yükselmiş coin'e hücum etmek istiyor. Arkadaşlar yükselmeden önce alıp sabretmek daha mantıklıdır. Ee, eğer bir coin yükselmişse, çok yükselmişse onun düşüşü de çok olur diğerlerine göre. Eğer sen uygun noktadan dipten bir coin almışsan derin bir düzeltme de gelse yüzde on on beş etkiler seni en fazla. Ama sen tepeden almışsan, çok yükselmiş bir coin'i hemen almışsan tepeden, o coin yüzde kırk, yüzde kırk beş düşer, senin canını yakar. O yüzden özellikle tepeden alıyorsan kesinlikle stop koy. Eğer güzel bir yerden almışsan ve satmak istemiyorsan orta vadecisin, sabretmeyi de bileceksin o zaman. Şimdi burada turuncu trend çizgimiz bir, iki, üç defa vurdu. Şöyle iki saatlikte daha net gözükür. bir, iki, üç defa vurdu. Şimdi tekrar bu seviyelere kadar total iki iniyor. Bu seviyelere inmesinden dolayı altcoin'lerde küçük düşüşler görüyoruz. Bir miktar düşüşler var. Peki ne olabilir? Şurada turuncu trend çizgisi günlük alsatçılar için çok önemli bir çizgi. Aynı zamanda bir psikolojik sınırını artık şurada direnç yapmıştı. Burada destek yapabilir. Buradan aşağıya salınım yaptığında şurada ara bir desteği var. İki defa destek olmuş. Buradan aşağıya salınım yaparsa tekrar düşüş beklenir dokuz yüz seksen seviyelerine. Önemli olan şuradaki mor trend çizgisi. Şunun rengini değiştireyim. Kafanız karışmasın. Ee, kırmızı yapalım. Bakın şurada ara desteği var dokuz yüz seksen. Şu an için bu seviyede. Bu seviyeden takip edeceksiniz. Eğer dönüş sinyali geldiyse, bak şu şekilde bir dönüş sinyali geldiyse alım için, vurkaç için güzel coinleri değerlendirebilirsiniz. Devam edecektir ya da elinizdekini tutmaya devam edebilirsiniz. Ancak bu seviye altına indiğinde bileceksiniz ki bu altcoin'lerde devam ediyor silkelenme. Daha sonra şu alttaki mor trend çizgisi öne-, önemli bir trend çizgisidir. Ee, şu hareket gelirse aslında sağlıklı olur. Şuraya kadar düşüp tekrar destek alırsa bir düzeltme geldi deriz. Sağlıklı bir düzeltme oldu deriz. E, çünkü düzeltme yapması bizim için daha iyidir. Daha az risk barındırır. Küçük düzeltmelerle hareket etmesi piyasanın e, uzun süre boğa sezonunda kalmasını sağlar. Yatırımcıyı da korkutmaz. Anlık çok derin düşüşler var ya, böyle yükselip yükselip dik yükselip hop birden düşer. Hani Dogecoin örnek vereyim, çok dik yükseldi birden düştü ya, artık yatırımcı korkuyor girmeye. Aynı şekilde Total iki için, altcoin'lerin hepsi için bu geçerlidir. Ee, şu destek önemli. Bir desteği bir desteğinden bugün gün içinde destek alırsa yoluna devam etmek isteyecek. Turuncu trend çizgisi üzerinde kalarak. Ancak burada destek alamazsa mor trend çizgisine kadar düşüş beklenir. Nakitli olanlar bekleyip buradan destek almasını bekleyerek e, giriş yapabilirler. Elinde coin olanlar ise elindeki coinlerin destek dirençlerine paralel olarak bu tabloyu takip ederek karar vermeleri gerekli. Orta ve uzun vadede Total ikinin artık şu bir psikolojik direncini kırdığı için devam edeceğini düşünüyorum. Ama ne diyorum? Dik yükseldiği için çok dik yükseliyor. Bu dik yükselişin bir de şöyle şuralara kadar bir düzeltmesi gelebilir. Bu da yaklaşık olarak eğer iyi yerden almışsanız elinizdeki coin'in yüzde on beş yüzde yirmi düşüşüne sebep olabilir. Tepeden almışsanız yüzde kırklık bir düşüşe sebep olabilir. Ha, şu an için öyle bir şey var mı? Hayır, yok. Ama önümüzdeki süreçte böyle bir beklenti içindeyim ben.
E, çünkü her zaman öyle ilerledi. E, o yüzden ne yapmanız gerekli? Tekrar söylüyorum, hop satıp kaçmanız gerekli demiyorum. Yapmanız gereken şey temkinli davranmak, stopsuz işlem açmamak, bakiyeyi tüm hepsini bir coin'e birden yatırmamak, aynı zamanda kar almasını da bilmek gerekli. Şimdi Total iki için bunu dedik, dominans için onu dedik. Gelelim dolar endeksine. Dolar endeksi için aslında korkulası bir durum yok ancak çok sorulduğu için söyleyeyim tekrar tekrar yeni takipçilerine, takipçilere de. Dolar endeksinde şöyle bir kanalımız vardı. Şöyle haftalıkta göstereyim. Bakın şu kanal çok güzel bir şekilde çalıştı. Kanaldan çıkınca yükseliyordu. Kanala girdi, kanaldan tepki aldı, yükseldi, kanaldan çıktı. Şuradaki gibi kanaldan çıkınca yükseliyor ya. Şimdi burada da kanaldan aşağı kırdı, düşecek. Yani dolar endeksi önümüzdeki süreçlerde hep düşecek. Bunu da yanlış anlamayın. Dolar endeksinin düşmesi doların T L bazında düşmesi anlamına gelmiyor. Dolar endeksinin düşmesi şuradaki majör paraların e, dolar dolara karşı güçlenmesi demek. Bizim T L maalesef e, majör para değil. Ya onunla ilişkilendirmeyin. Şurada bir yükselen trendi vardı. Yükselen trendi kırdıktan sonra düşüşüne devam etti. Önümüzdeki orta ve uzun vadede orta ve uzun vadede dolar endeksinin Bitcoin'i artık etkileyemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü düşüşüne devam edecek haftalıktan dolayı, bak haftalıktaki şu kırılımdan dolayı o düşüşüne devam edecek. Dolar endeksi bu şekilde. Şimdi şurada Others dominansa bakmak istiyorum. Arkadaşlar Others, Others dominans için de ne söyledik? Minör paraların şöyle dört saatlikte göstereyim, yazıda netleşsin. Nerede bizim yazımız? Günlükte mi göstereyim? Evet. Minör altcoin'ler, Chiliz, BitTorrent, Holo, bunların market baskınlığıdır. Majörler işte Ethereum, Binance, Ripple, Tether, Polkadot, Cardano, Litecoin. Şimdi ee, burada şurada haberini vermiştik aslında arkadaşlar. Evet. E, Bitcoin uçuyor, majörler ayak uyduruyor diye bir analiz paylaşmıştım. Katılı özel olarak da analiz paylaştım. Majörler hakkında analizler, güzel artışlar yapanlar oldu. Ne dedik? Majörler yükseliyor Bitcoin'le beraber. E, Bitcoin'le beraber yükselmesi demek e, majörlere de para girişi demek. Oradan çıkıp minörlere de girecek demek. Şimdi Others Dominance'a baktığımız zaman, yani minörlerin e, market baskınlığına baktığımız zaman iki bin on yedi sezonuyla kıyaslandığı zaman hala artışını yapamamış. iki bin on yedi iki bin on sekiz boğasında yüzde dokuz yüze kadar artış yapan bu dominans, e, Others Dominance burada daha yüzde yüz yirmi, yani biraz daha artırabilirim. Şöyle şuradan çekeyim, görelim. yüzde yüz otuz artmış. Önü açık mı? Evet, minör paralar için önü açık. Yani ucuz coinler diyelim. Minör coinler için önü açık hala. Ee, şöyle dört saatlikteki durumuna da bakalım. Ne durumda? Şurada bir direnci var. Şuradaki direnç var ya.
Ee, yaklaşık olarak şu seviyeler önemli direnç. Şu an tam olarak dirence vurmuş. Eğer bu direnci kırar, yükselişine devam ederse önümüzdeki günlerde yine e, minor coinlerde güzel yükselişler görebiliriz. Onların analizlerini de yarın yine paylaşacağım. Yeni analizler olarak güncel hangileri takip edilebilir, hangilerinde hangi kırılımlar önemli, onlara bakacağız. Others dominansında önü açık, yani önümüzdeki süreç için söylüyorum. Önümüzdeki aylar için söylüyorum, önü açık. Ama tabii ki küçük düzeltmeler olacak. O düzeltmelerden faydalanmak gerekli ya da o düzeltmelerden faydalanamıyorsanız panik yapmamak gerekli arkadaşlar. Yani çok derin düştü, ne yapacağım, zararına satayım falan. Eğer ayı piyasası yoksa zararını satmak hiç mantıklı değil. Ama ne olur, parayı bağlarsınız kalır. Yani yanlış yerden alırsınız, stop kullanmazsınız. Artık paranız orada kalır, yeni fırsatları değerlendiremezsiniz. O yüzden destek dirençleri, trendleri takip etmek gerekli. E, stopsuz işlem yapmamak gerekli. Yani bir video içinde on defa bunu söylüyorum. E, Others dominans için de söyleyeceklerimiz bu kadar. Bitcoin için de e, bunları söyledik. Dominans konusunda daha yolu var, bu seviyelere kadar düşebilir. E, düşeceğini de düşünüyorum. Ancak şuradaki şunun da kesintisiz düşmesi bir düzeltme gelme ihtimali var. Şöyle şuradan bakalım. Bak mesela burada da kesintisiz düşerken şurada bir düzeltme yapıyor. E, aslında bu düzeltme size küçük gözükebilir, görünebilir ama e, iyi bir düzeltme. Yani yüzde kaçlık bir düzeltme? Şuraya kadar düşüp şuraya kadar yüzde altı dominansın o kadar etkilemesi. Bak burada hiçbir yerde öyle bir düzeltme yapamadı. Ee, şuradaki maviler küçük düzeltmeler şu an destek almış gözüküyor. Ancak burayı da kıracağını düşünüyorum ben önümüzdeki süreçte. Ee, olası total ikinin e, şu şekilde şuradan tepki alamaması sıkıntı yapar. E, onu takip etmekte fayda var. Şunu silelim. Şu turuncudan sıkıntı, e, tepki alamaması günlük alsatçılar için bir sıkıntı yapabilir. Ay, şu an milimetrik olarak turuncuya vurmuş. Buradan destek beklenir. Ancak geldi mum kapanışı bu seviyenin altında olduysa dört saatlik şuraya kadar düşeceğini bilmekte fayda var. Yani buradan da destek alabilir ancak e, ana trend çizgimiz diyelim kısa vade için, orta vade için mor trend çizgisi. E, şuradaki mavi trend çizgisi artık çok bizim e, ayı için. Bak şurada, çünkü şuradan başlayan bir mavi trend çizgisi derin düzeltme, sonra tekrar bir düzeltme, çok uzaklaştı. E, ilerleyen süreçte yaklaşmak isteyebilir ancak bu kırılmadığı sürece de ben ayı piyasasının geldiğine inanmam. O yüzden e, sabrederek yolumuza devam etmemiz gerekli diye düşünüyorum. Genel olarak piyasanın genel değerlendirmesi bu durumda arkadaşlar. E, bu videoları sardırmadan izleyiniz. Piyasa genel değerlendirmesine bakınız. Yani Bitcoin beni ilgilendirmez, dominans hepsi sizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Total ikide, Bitcoin'de, dolar endeksi de bunlar hep paralel çalışır birbirine, birbiriyle kompakt bir şekilde çalışırlar. Biz de böyle değerlendireceğiz. Ee, söylediğim gibi kısa bir özet tekrar geçeyim. Bu seviyeler önemli. Günlük alsat için e, ne işimize yarayacak? Buradan destek aldıysa tekrar giriş için güzel bir nokta geldi, buraya kadar düştü. Evet, bir düzeltme yaptı. Güzel bir düzeltme olur. Sağlıklı da bir düzeltme olur. Buradan tepki alırsa tekrar giriş için güzel noktalar olur.
E, o yüzden e, paylaşacağım, yarın paylaşacağım analizlerde piyasa genel durumuna bakarak hareket etmekte fayda var diyorum. Twitter, Telegram üzerinden, Instagram üzerinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.